Tekrardan merhaba Yazılı Havuzu takipçilerim. on birinci sınıf İngilizce dersi birinci dönem ikinci yazılı için e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Açıklamalar kısmında P D F'e ulaşabilirsiniz. Ayrıca when, after, before, because, as soon as, by the time ile ilgili ufak açıklamaları da ekledim. Bu sefer karşımıza e, farklı şekillerde soru nasıl çıkar? Bununla ilgili ufak bir çalışma yapacağız. Size karşınıza klasik yazılılarda işte parantez içerisinde verilen bağlaçlarla ya da kelimelerle cümleleri birleştirip tek bir cümle haline getirin de diyebiliriz. Burada olduğu gibi. Mesela demişiz ki join the sentences with the words in brackets. Parantez içerisinde verilen kelimelerle cümleleri birleştirin ve tekrardan yazacaksınız ve tek bir cümle haline getireceksiniz. Burada kuralı bilmemiz gerekiyor. As ile birlikte kullanırken, when ile birlikte kullanırken, while ile birlikte kullanırken. Şimdi when ve while ve as e, yapılarının oturduğunu düşünüyorum daha önce yapılan çalışmalarla. İki cümle verip bunu as ile birleştirin demişiz birinci cümlede. Birinci cümlede der ki, he looked for his key in the drawer. Çekmecede anahtarlarını aradı. Deyip nokta bırakmışız. He found his headphones. Kulaklıklarını buldu. Şimdi as ile birleştirirken as'i while gibi düşünelim ve while'dan sonra ne geliyordu? Was, were artı fiil ing'li haliyle. Buraya kadar tamamız. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Anahtarlarını, çekmecede anahtarlarını ararken kulaklıklarını buldu. While gibi düşünelim dedik ya. Başa, en başa kulaklıklarını buldu deyip as'i ortaya koyup arıyordu diye fiili düzenleyeceğiz. Veya as'i en başa alıp as deyip while gibi kullanıyorduk ya. As he was looking for. Looking for his key. Anahtarını ararken çekmecede in the drawer. Bakın hiçbir şekilde başka hiçbir yerine ellemeden sadece fiili bir düzenleme yaptım. As ile uyumlu olması için was, were, ing kullandım. As'i başta kullandığım için bir virgül koyuyorum şimdi buraya. As he was looking for his key in the drawer. Çekmecede anahtarını ararken Diğer cümleyi olduğu gibi yazıyorum. He found his headphones. Yaptığım tek şey araya bir s koymak ya da hangi fiili şöyle şöyle yaparken diye kullanmak istiyorsam onun o cümlenin başına as getirip fiili was were ing olarak düzenlemek. Yapmam gereken tek şey bu oluyor. Şimdi when kuralına geldiğimizde when'den sonra fiilimin ikinci halini kullanıyorum. Bu bir. E, iki cümlede de fiilin ikinci hali var. Fell off, cried. Şimdi düzenleyeceğiz. Öncelik sonralık, şöyle yaparken şöyle oldu, şöyle yaptığı zaman böyle oluyordu diyeceğiz. The little girl cried. Kız ağladı. She fell off the bike. Şimdi bisikletten düştüğünde, düştüğü zaman ağlıyordu. Ya da ağlarken bisikletten düştü. Öncelik sonralığa baktığımızda önce bisikletten düşmüş olması gerekmez mi? Evet. When she fell off the bike. Virgül koyuyorum çünkü when'i başta kullandım. Bisikletten düştüğünde the little girl. Şimdi ne kaldı cebime? Fiilimin ikinci halini kullandım. Daha sonra ne kullanmam gerekiyor? Fiil was were ing'li olacak. Was crying. Ağlıyordu. Bisikletten düştüğünde ağlıyordu. My mother fell asleep. Uykuya daldı. She watched T V. Televizyon izledi. As'le kullanın demiş. Ve biz bunu nasıl kullanacaktık? While gibi, while gibi düşünüyoruz as'i. Combine yaparken iki cümleyi. While'dan sonra ise kuralımız was veya were ing. Hemen düzenliyoruz. Bu sefer as'i ortaya alalım. Birinci cümleyi olduğu gibi yazıyorum. Çünkü televizyon izlerken uykuya daldı diyeceğim. My mother fell asleep. Cümlemi olduğu gibi yazıyorum ve noktanın olduğu yere bir as koyacağım ve sonrasında fiilimi as'e göre while gibi, while kullanıyormuş gibi fiilimi düzenleyeceğim. Fell asleep, uykuya daldı. As she was watching T V. Televizyon izlerken uykuya daldı. As'in kullanımı bu şekilde was, were, ing. Lütfen while kullanıyormuş gibi dikkate alacağız as'i. While dördüncü sorumuzda karşımıza çıkıyor. While'dan sonra was, were, ing kullanıyorum. Hemen bunu bu şekilde düzenleyeceğim. Ama önce cümlelerime bir bakayım. Anne did the washing up. Anne bulaşığı yıkadı. Bulaşığı, bulaşık yıkamayı bitirdi. Bulaşık yıkadı. She dropped one of the plates. Tabaklardan birini düşürdü. Anne bulaşık yıkarken diyeceğim. Onu söylemem için while'ı en başa yazıyorum. While Anne while'dan sonra was, were, ing getirecektim. Was. Burada do fiilini ing getirip düzenliyorum. Anne was doing the washing up. Bulaşık yıkarken virgül diğer cümlemi olduğu gibi yazıyorum. She dropped one of the plates. Dördüncü ünitenin, üçüncü ünitenin en kolay konularıdır. When, while, as. The children played in the garden. Çocuklar um, bahçede oynadılar. Their mothers watched them. Anneleri onları izledi. While ile bu iki cümleyi birleştirin demiş. While'dan sonra was veya were ing getiriyordum. Şimdi çocuklar oynarken anneleri onları izledi. İken diyeceğiz. While, yani şu cümlemin başına while'ı getiriyorum. Ama while'a göre de fiillerimi düzenliyorum. Was veya were ing.
While the children, children çoğul olduğu için were getiriyorum. Were playing in the garden. Çocuklar bahçede oynarken anneleri onları izledi. Their mother or mothers watched them. When ve while'ın oturduğunu düşünüyorum. Şimdi when, while, because kitaplarınızın arka kısmında üçüncü, dördüncü ünite ile ilgili genel itibariyle e, sizin karşınıza gramer konularını ufak ufak e, özet şeklinde verirler. Orada when, after, before, as soon as, by the time ile kullanımı cümlelerin nasıldır? Bunu açıklamasını yapmışlardır veya öğretmenleriniz zaten yapmıştır. When kullandıktan sonra eğer past perfect kullanacaksak eğer veya after, before, by the time bunlar karşınıza e, ikinci yazılıda da mutlaka çıkacaktır. When'den sonra simple past tense kullanıyoruz. Yani simple past tense dediğimiz şey fiilin ikinci hali. Ve daha sonra ise şöyle şöyle olduğunda şöyle olmuştu demek için kullanıyoruz. Past perfect yani had artı fiilin üçüncü hali. Hani perfect dediğimiz zaman fiilin her zaman üçüncü hali kullanılacak. Past perfect ise had artı fiilin üçüncü hali kullanılacaktır. When our guests came, bizim misafirlerimiz geldiğinde, geldiği zaman my mother had already laid the table. Annem çoktan masayı hazırlamıştı. Had artı fiilin üçüncü hali. Already had ile fiil arasında kullanılır. Bunu lütfen unutmayalım. Çoktan zaten anlamı vardır. Şimdi simple past tense kullanıp araya because, because'dan sonra bu sefer perfect kullanıyoruz. I went straight to bed. Dosdoğru yatağa gittim çünkü gerçekten çok yorulmuştum. Mişti, mıştı. Past perfect'in böyle bir açılımı vardır. After'la kullanırken ise after past perfect ile kullanılır. Hemen sonrasında past perfect getiririz. Yani fiilin üçüncü hali ve öncesinde mutlaka had. After Karen had had her breakfast, have breakfast.
Karen kahvaltısını yaptıktan sonra she left home for school. Okula gitmek için evden ayrıldı. Önce kahvaltısını yaptı yani. Kahvaltısını yaptıktan sonra evden ayrıldı, okula gitti. Before'da ise tam tersi var. Before'dan sonra simple past tense kullanırız. Fiilin ikinci hali. Before the police uh, arrived the crime scene, suç mahalline ulaştığı, ulaşmadan önce the thief had run away. Hırsız kaçmıştı. As soon as ise hemen sonrasında şöyle olur olmaz şöyle oldu. Olur olmaz, yapar yapmaz, gider gitmez, görür görmez. Öncelik sonralık. Hepsinde bunu arayacağız. As soon as, by the time, after, when, because, before. Bunlar da hep fiilde öncelik sonralık. Önce ne oldu, sonra ne oldu? En önce olana had artı fiilin üçüncü hali, daha sonra olan e, fiile ise, duruma, olaya ise simple past yani fiilin ikinci halini getireceğiz. As soon as'den sonra had artı fiilin üçüncü hali geliyor. Bunları ister hani ezberleyin, ister e, bu e, kağıtlar üzerinden tekrar tekrar çalışın ama karşınıza mutlaka çıkacaktır yazılınızda, ikinci yazılıda mutlaka çıkacaktır. As soon as she had opened the door, kapıyı açar açmaz, she went straight to the kitchen and prepared something to eat. Dosdoğru mutfağa gitti ve kendisine yemek için bir şeyler hazırladı. Kapıyı açar açmaz, önce kapıyı açtı, sonra mutfağa gitti. Öncelik sonralık etkisini göz önünde bulunduruyoruz. By the time, by the time'dan sonra fiil ikinci halinde kullanılıyor. By the time esnasında demek. By the time the fire brigade arrived, yani yangın görevlileri e, ulaştığı esnada a large part of the building had burned. Binanın büyükçe bir kısmı yanmıştı. Şimdi bunları uygulamaya geçtiğimizde soru ne şekilde gelir? Put the verbs into correct form. Past perfect veya past simple. Yani past perfect had artı fiilin üçüncü halini mi kullanacaksın? Yoksa fiilin ikinci halini mi kullanacaksın? Birinci soruda der ki, was your father at home when you arrived? Eve vardığında baban evde miydi? No, he wasn't. He had gone.
out to meet his old friends. Eski arkadaşlarıyla görüşmeye gitmişti diyeceğiz. When ile yola çıkıyoruz. Before. İkinci sorumuzda before görüyorum. Before'dan sonra neydi? Hemen bakıyorsunuz. Fiilin ikinci halini kullanacağım before'dan sonra. O zaman buy fiilinin ikinci hali bought. Geriye ne kaldı? Past perfect kullanımım kaldı. Fiilimin ikinci halini kullandım. Fiilimin üçüncü halini kullanacağım. Fiilimin üçüncü halini had ile birlikte kullanıyordum. Değil mi? Bana before, after, as soon as, when gibi yapılarda fiilimin iki ve üçüncü hali lazım. İkinci halini direkt kullanıyorum ama üçüncü halini had yardımcı fiili olmadan kullanamıyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Before they bought a new house. Yeni bir ev almadan önce şöyle yapmışlardı diyeceğiz. They had sell fiilinin üçüncü hali sold. The old one. Eski olanı satmışlardı. Yeni bir ev almadan önce. After'da ise fiilimin üçüncü hali ama tek başına değil, nasıl? Had ile birlikte. Had artı fiilimin üçüncü hali. After I had spent tiring and long hours at work. İşte uzun ve yorucu zaman geçirdikten sonra, saatler geçirdikten sonra I. Fiilimin üçüncü halini kullandım. O zaman geriye fiilimin ikinci hali kaldı. I went straight to the bathroom to take a warm shower. Ilık bir duş almak için dosdoğru banyoya gittim. Dördüncü soruma bakıyorum. Şimdi size e, bunlar zaten elinizde olacak. As soon as'den sonra ne kullanıyorum? Past perfect. Hemen bu açıklamalara bakın. Bu alıştırmaları bu şekilde yaparsanız daha kolay, daha kalıcı bir şekilde aklınızda bulunur. As soon as'den sonra fiilim üçüncü halinde ama fiilimi had ile birlikte kullanmak zorundayım. As soon as Nick had heard.
Hear duymak, heard duydu. As soon as Nick heard happy news, mutlu haberleri alır almaz, mutlu haberi alır almaz şöyle yaptı. Önce haberi aldı, sonra da şöyle yaptı. He congratulated. Tebrik etti. Mutlu haberi alır almaz Nick beni tebrik etti. The policeman, bakıyorum. Şimdi because'la kullanımım nasıldı? Because'dan yola çıkarak because'la kullanımıma bakıyorum hemen. Because'dan önce simple past tense. Evet. Simple past tense. Daha sonra past perfect kullanıyorum. Because'dan sonra because'u biliyorum. Yola çıktığım zaman bildiğimden işim daha da kolaylaşıyor. Had artı fiilim üçüncü halinde. Because he had robbed. Soygun yapmak. Because he had robbed the bank. Çünkü şöyle şöyle yapmıştı. Bankayı soymuştu. The policeman. Fiilin üçüncü halini because'dan sonra kullandım. O zaman fiilimin ikinci hali kaldı geriye kullanmam gereken. Take fiilinin için ikinci hali took. The policeman took the man to the police station. Polisler onu, adamı polis istasyonuna götürdü, karakola götürdü. Çünkü bankayı soymuştu. Mişti, mıştı. Had artı fiilin üçüncü halinin çevirisi bu şekilde yapılıyor hanımlar, beyler. Altıncı soruya bakıyorum. Sheila after. After'dan sonra had artı fiilin üçüncü halinde. Bu çalışmayla daha iyi bir şekilde oturacağını düşünüyorum. Şimdi hemen düzenliyorum fiilimi. Had'i başa koyuyorum ve prepare fiilinin üçüncü hali düzenlidir. Prepared. After she had prepared something for dinner. O akşam yemeği için bir şeyler hazırlamıştı. Hazırladıktan sonra Sheila took a nap. Ufak bir şekerleme yaptı. Nap, on beş yirmi dakikalık bir uyku, gözlerini kapatıp kendini dinlendirme gibi bir şey düşünebiliriz. Şekerleme yapmak. Şöyle yaptıktan sonra bunu yaptı. Öncelik sonralık bir. İkincisi fiilimin üçüncü halini after'dan sonra kullandım. O zaman onun öncesindeki boşlukta bu sefer fiilimin ikinci halini kullanacağım. <clears throat> Yedinci soruya geldiğimde hemen when'den yola çıkıyorum. Hemen açıklama kısmına bakıyoruz. When'le birlikte sonrasında ne kullanıyordum? When'den sonra simple past tense'im var. When'den sonra simple past tense'i kullanacaksam when the film started.
Başladığında şöyle olmuştu diyeceğim. Film başladığında we had been. Bakın, when'den sonra fiilim ikinci halinde. Geriye cebime ne kalması gerekiyor? Fiilin üçüncü hali. Ama ne ile? Had ile birlikte. We had been ten minutes late. on dakika geç kalmıştık. When the film started. Film başladığında biz on dakika geç kalmıştık. Last week, geçen hafta. Geçen hafta diyorsa eğer direkt fiilim ikinci halinde olacak. Neden? Last past'tır. Simple past. Last week dedikten hemen sonra bir cümle getirmem gerekiyorsa geçen hafta fiilin ikinci hali olacak. So, I saw one of my school friends. Geçen hafta okul arkadaşlarımdan birini gördüm. Bu sefer diyeceğim ki yıllardır görmemiştim onu. Not kullan demiş bana. O zaman hadn't seen. Perfect tense'lerde olumlu veya olumsuz veya soru hiç fark etmiyor. Her zaman fiil hep üçüncü halinde. Dokuzuncu soruya geliyorum. Şöyle şöyle olur olmaz. As soon as'i görüyorum. As soon as'den sonra şöyle şöyle olur olmaz şöyle oldu. Önce bu oldu yani. Daha sonra bu oldu. O zaman önceki olan şey had artı fiilin üçüncü halidir. Fiilin üçüncü halini burada kullanmışsam diğer tarafa cebime fiilin ikinci hali kalıyor. Hemen düzenleyelim. Bilinenden yola çıkıyoruz. As soon as he had got or gotten, he had gotten the money from the bank. Parayı bankadan alır almaz, önce parayı bankadan aldı. Daha sonra da he pay fiili düzenlidir. Paid the bills. Bankadan parayı alır almaz faturaları ödedi. By the time the ambulance. By the time'dan sonra fiil ikinci halinde. Fiilin ikinci halini burada kullanmışsam diğer tarafa cebime fiilin üçüncü hali ama had ile birlikte. Past perfect. By the time the ambulance, ambulans geldiği esnada, ulaştığı esnada şöyle şöyle olmuştu. The injured man, yaralı adam, had die fiili üçüncü hali düzenlidir. Died of bleeding. Ee, kanamadan dolayı ölmüştü. Kolay gelsin arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.